Merhaba, yine yeniden sizlerleyim arkadaşlar. Bu videoda soğuk cüzdan nedir ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Thodex, e, Thodex'ten coin alan yüz binlerce yatırımcı mağdur oldu biliyorsunuz. Sesli kitap dinliyordum. Babam dedi ki, e, oğlum dedi kripto para e, ma- yatırımcılara mağdur olmuş, hesaplara bloke konmuş. Ay öyle elim ayağım titredi ki acaba dedim benim demek e, çok az da olsa benim de bir birikimim var, mağdur mu oldum? Ben de anladım ki kripto para hesabı olan herkesinkine el kondu. E, yurt dışına kaçan insanları mağdur eden kişinin hesabına el konmuş otuz bir milyon T L'sine. Neyse arkadaşlar, mağdur olmak istemiyorsanız, yüklü miktarda coinler al- almak istiyorsanız bin beş yüz iki bin T L değerinde flash disk kadar e, soğuk cüzdan var. Alıyorsunuz mesela bir borsa şirketinden coinlerinizi, e, bilgisayardan e, aktarıyorsunuz soğuk cüzdana. Bozduracağınız zaman da aktarıyorsunuz, bilgisayara takıp bozduruyorsunuz. Ve ekranda görünmüyor yani aldığınız zaman coinler soğuk cüzdana takmadığınız sürece ve mağdur olmuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen videomu paylaşın. Ee, kanalıma abone olun. Videolarıma like atın. Yorum bölümünde lütfen yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.